Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Beni soracak olursanız sabah sabah şöyle kahvaltımızı hazırladım arkadaşlar. Oğlum ekmeği, simiti aldı geldi. Dün gitmiştim ama saat dokuz olmadan simitler hemen bitmişti arkadaşlar. Ama diğer poğaçalar duruyordu, ondan almamıştım. Ben ne yapacağım arkadaşlar? E, omlet yapacağım. Şöyle karıştırdım. Şu kavanozlarım da zaten yıkandı. Aşağı inecek, poşetlenip aşağı inecek. Şuraya da tavamı, yağımı hazırladım. Çaycımda da çayımı demledim. Şöyle bir sallayayım da çoksun bari. Bizim orada öyle derler. Salla da bir çoksun derler. Ondan sonra e, arkadaşlar biliyorsunuz Kayseri'deki oturan e, kardeşlerim biliyor zaten. Dün akşam e, biz millet bahçesine gittik. E, çay içmeye gittik. Çekirdek, ufak tefek kırıntı bir şeyler aldık arkadaşlar. Güzel oturuyorduk. İki saat falan oturduk herhalde. Bir de baktık Erciyes'in tepesi bulutlu ve ondan sonra bu tarafa döndü. Ama hava gürüldemeye başladı. Ondan sonra Akif'in de işi vardı. Hadi gidelim dediler. Saat e, kaçtı? E, dokuz buçuk muydu? Dokuz muydu? Dokuza gelmedi miydi? Neydi? E, işte akşam ezanı okundu ya. Akşam ezanının namazını kaçırmayalım diye çıktık geldik arkadaşlar. Ondan sonra eve geldik. Eve geldik, girdik içeriye. Daha girmeden bir yağmurlar damlamaya başladı. Ondan sonra yukarı çıktık. Bir rüzgar geldi arkadaşlar. Tozlu mozlu bir rüzgar geldi. İnan ki çamur yağdı arkadaşlar. Az bir bir şey yağdı. Ekmek sular gibi yağdı ama çamur yağdı arkadaşlar inan ki. Camlarımız falan vallahi sanki çamur şey olmuş gibi olmuş yani, batmış. Balkonun ondan sonra şeylerini, mermerlerini sildim. Demirlerini falan sildim. Çünkü makineye çamaşır attım arkadaşlar. Bir de balkonu yıkadım. İnan ki ortalığa da bir çeki düzen verdim yeterince. Ondan sonra mutfakta geldim. Mutfakta bunları hazırladım. Abo dün var ya e, kapıyı pencereyi örtüyor. Evin içi çok sıcak, e, patladık. Namaz kılarken kapıyı belki kaç kere açtık açtık kapattık arkadaşlar, biliyorsunuz. E, havalar daha çok ısınacakmış. Dikkatli olalım. Vallahi tansiyon hastalar, şeker hastası olanlar vallahi çıkmayın bacılarım ya. Ben bile bak tansiyonum olmadığı halde ufacık bir sıcak gördüğüm zaman var ya hemen başıma bir ağrı giriyor yani. Arada tansiyonum yüksek düşük çıkıyor ama devamlı kullandığım bir sadece tiroid hapı var. Onun dışında benim midem başka hiçbir hapı kabul etmiyor arkadaşlar. Allah şifamızı versin inşallah. Allah hiç kimseye hastalık yaşatmasın inşallah. Hastalık çok zor biliyorsunuz arkadaşlar. Vallahi nerede nereye, ben dünden beri sizi özledim. İyisiniz değil mi arkadaşlar? <laughs> e, yazdığınız yorumlara da teşekkür ederim. Aysel bacım vallahi sen beni çok destekliyorsun ya.
Ee, burada mısın, buralı mısın bilmiyorum. İnan ki seni de ben çok merak ediyorum. Sen beni merak ediyorsan ama ben de seni çok merak ediyorum. Ee, yemek pişirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü pilavım var. Ondan sonra tavam var, çorbam var. Ondan sonra karnıyarığım var. Yanına bir salata mesela, cacık mesela çocuklar. Onun dışında bugün yemek falan yok arkadaşlar. <laughs> Ama yine hazırladığım zaman size göstereceğim, çekim yapacağım. Neyi çekeyim arkadaşlar? Boş boş e, kameranın arkasında konuşmayı mı çekeyim ben size? Yok. Ne yapıyorsam onu çekiyorum ben size. E, şimdi arkadaşlar ben bir videomu bir durdurayım. E, yumurtamı bir pişirmeye başlayayım. Videomuzun devamında artık ne yaparız ne ederiz o zaman size çekim yapmaya devam edeceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle yemeğimi hazırladım. Servis tabaklarına koydum. Salatayı, karpuzu ortaya koydum arkadaşlar. İkişer tane de karnıyarık. Ondan sonra pilav da tam denk geldi inan ki. Kaşığımı çatalımı hazırladım. Şöyle fırınımın içinde de e, geçenki tavadan artmıştı arkadaşlar. Bir de şöyle çorba koyayım ben ya. Şöyle arkadaşlar bir kasede çorba koyayım. Yiyen yesin, yemeyen belli olsun. Şöyle koyayım da. Şehriye çorbası pişirdiydim ya. Şöyle koyayım da. Ay, sire doldurdum öndüç. Allah'ım. Şöyle koyayım da. Bir kaşık alırlarsa alsınlar. Ondan sonra artık şunu da ben vallahi kapatacağım. Allah'ım şey ya. Aha. Şunu şöyle arkadaşlar, bunu da bir tabağa koyacağım aslında. Şöyle koyayım da. Şöyle porselen tabağa koyayım. Şu tavamızda arkadaşlar şuna şöyle dokuyayım ben. Ee, tek elimle dökemeyeceğim. İnan ki şu taraf çok bulaşık. Hiç göstermeyeyim ben size. Ee, tavamı da koyayım arkadaşlar. Videomuzun devamında inşallah görüşelim. Bize afiyet olsun. Yapacaklar da kolay gelsin. Bugün yemeğim vallahi hazırdı inan ki. Çok rahat ettim inan ki. Arkadaşlar paşa inan ki sıcaktan mahvoldu. Marul yıkadım arkadaşlar. Şöyle iyi yerlerinden marul koydum. Ondan sonra bak girecek şimdi de. Allah'ım nasıl bir aksi kuş ya Rabbi.
Hadi gir. Hadi gir kuzum. Gir de içine koyayım ben sana. Hadi gir. Bak hemen girecek. Giriyor da hemen. Allah'ım ya Rabbi. Ondan sonra dışarıda bardağına su verdim iki kere. İnan ki onu öyle bir su içti ki arkadaşlar anlatamam ben size. Ben ne yaptım yemekten sonra? Yok aslında yemekten önce ne yaptım ben arkadaşlar? Yemekten önce Akif dükkana gitti. Ben de inan ki evleri barkları dip bucak temizlemedim ama bayağı her tarafını temizledim. Sildim arkadaşlar. Bayağı hemen de batıyor. Çünkü dünkü çıkan rüzgar, toz camların önü, ondan sonra evin içine de illaki de giriyor çıktı. Çünkü camı falan açtılar bizimkiler. Ondan sonra gayrı ne yaptım ondan sonra da ya hiç vallahi boş durmadım. İnan ki bak siz nasıl durmuyorsanız bazılar mesela bazı zaman diyeyim öyle diyeyim artık canımız hiç istemez. Elimiz kolumuz kıpırdamaz. Ama bazen de olur ki öyle bir şeye gelir ki nasıl desem hevese gelir ki kalkarım orayı temizlerim burayı temizlerim. Ondan sonra hiç boş durmam. Hatta bizim benim çok arada kızar ki anne abi otur ya. Daha dün temizlemedin mi bu evi, dün temizledim. Ama kapı pencere açık olduğundan arkadaşlar hemen ev batıyor. Yani batıyor, ister istemez batıyor. Ondan sonra gayrı temizledim. Şükürler olsun. Çamaşır falan attıydım. Çamaşırlarımı serdiydim. Vallahi bir saat geçti. Bir saatten sonra hemen kurudu. Şu tişört de bir nemli kalmış. Hemen onu götürdüm koydum. Birinci ikinci de bitmek üzere arkadaşlar. İkinciyi de alıp sereceğim. Tekrar beyaz ve renkliler var. Onlar da vallahi bugün atar mıyım atmaz mıyım hiç inan ki bilmiyorum. Makine bir dinlensin arkadaşlar. Atmayacağım galiba. Ondan sonra yani terliyorsun. Üstünü mecbur değiştiriyorsun. Duş alıyorsun. Hiç durmuyorsun ki. Ondan sonra of, paşa ya abi şu sudan içeydin kurban oldun. Abi üstünde bir çimeydin ya. Hey annem şımarıyorsun da içinde bir çimeydin annem gel ya. Gel kuzum. Gel anne. Tamam gel hadi şımarma gel. Hadi gel. Hadi gel kuzum hadi gel. Tamam hadi şımarma gel. Hadi gel. Hadi gel anneciğim hadi gel. Şımarma annem hadi gel. Hadi gel. Hadi gel anneciğim. Tamam gel şımarma gel. Hadi gel. Bak çıkmaz arkadaşlar görüyor musunuz? Bunun sabah akşam bir vakti zamanı var. Ondan sonra çıkar. Onun dışında hiç öyle iştahlı benim çıkayım demez. Gel. Hadi gel kuzum. Hadi gel anneciğim. Hadi gel. İster istemez sıcaktan bu da etkileniyor arkadaşlar. Öyle bir etkileniyor ki dışarı çıkıp uçtuğu zaman o kadar şey enerji kaybediyor ki yani kanatları ne var ya vallahi açılıp açılıp örtüyor. Ağzı böyle bir, bir karış dışarıda oluyor. Çok kötü oluyor arkadaşlar.
Diyeceğim böyle arkadaşlar. Bugün videom vallahi kısa olacak. Kısa olsun, ne yapalım? Sağlık olsun. Yarınki videomuzda inşallah ne yapacak ne edecek bilmiyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sıcaklar daha yükselecekmiş. Vallahi tansiyon hastası olanlar çıkmasın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Mecbur çıkmak zorunda kalırsanız bile ne olur şemsiyesiz asla çıkmayın ne olur. Diyeceğim bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Görüşelim arkadaşlar.